Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz Baylanbu yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir tüm dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yine çok fazla sormuş olduğunuz, yorumlar kısmından ve Discord kısmından çok fazla belirtmiş olduğunuz P U B G Mobile kısmında, daha doğrusu Windows üzerinde P U B G Mobile oyununu oynarken kasma donma sorunlarını nasıl minimize edebiliriz konusu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki P U B G Mobile oyunu içerisinde, daha doğrusu emülatör üzerinde ne kadar çok ayar yaparsak yapalım, maalesef ki Windows üzerinde yapmış olduğunuz performans ayarları ve Windows içerisindeki temel uygulamalarla birlikte çalışan fonksiyonlar neticesinde dostlar kasma donma sorunları yaşamanız muhtemel oluyor elbette. Bugünkü videomuzda tamamen arkadaşlar bunlara değineceğiz. Bilgisayarımızı nasıl daha iyi hale getirebiliriz ve P U B G Mobile oyunu üzerinde daha iyi bir oyun deneyimi nasıl sağlarız? Bu videoda bunu öğreneceğiz dostlar. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin dostlar. Kanalımın abonelikler kısmını incelediğimde ise sevgili dostlar maalesef ki hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalıyorum. Yani bu ne demek oluyor? yüzde seksen ikilik bir abone olmayan kullanıcı var. Yani videoları izleyen abone sayısının yüzde seksen ikilik kısmına tekabül ediyor. Bu gerçekten YouTube içerisinde çok yüksek bir meblağ arkadaşlar. Sizden ricam lütfen videoya like atıp kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği sağlarsınız dostlar. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesi adına. O zaman kanalımıza abone olduysak, videomuza da like attıysak videomuza geçiyoruz. Dostlar ilk etapta ele alacağımız konu elbette emülatör içerisindeki ayarlarımız. Bildiğiniz üzere birden fazla aracı emülatör uygulamaları mevcut. Bunların içerisinde P U B G Mobile oyunu içerisinde daha doğrusu en optimize çalışan emülatör GameNoob emülatörü arkadaşlar. GameNoob'un herhangi bir şekilde klavye mouse optimizasyonunu yenilememe ya daha doğrusu iyileştirmeme konusunda ısrarcı davranması beni gerçekten bu konuda GameNoob'dan soğutuyor. Fakat P U B G Mobile oyununu daha akıcı, daha kaliteli bir şekilde oynamak istiyorsanız, daha doğrusu eşleşmedir vesaire, buna birçok değinmemiz gereken konular var. Zaten daha önceki videolarımda da değinmiştim buna. Özetleyecek olursak GameNoob P U B G Mobile oyunu içerisinde en optimize çalışan aracı emülatör uygulaması dostlar. GameNoob üzerindeki yapacak olduğunuz temel fonksiyon ayarları oyun kalitenizi, oyun performansınızı belirleyen en önemli etmenlerden birisi dostlar. Sisteminiz içerisinde bulunan donanım, daha doğrusu bileşenlerden kaynaklı performans kayıpları ya da performans artışları da gözlemleyebilirsiniz. En önemli hususlardan birisi arkadaşlar işlemci konusundaki GameNoob'un kararsız davranması. Bildiğiniz üzere GameNoob üzerinde işlemci çekirdeklerimizi pasif bir konuma getirmesinden dolayı maalesef ki oyun içerisindeki optimizasyonumuz en dip seviyelere ulaşıyor. Bunun en büyük, en önemli faktörlerinden birisi oyuna güvenlik açısından getirilmiş olan tek bir cihaz modeli üzerinden sizlere performans sunması. Elbette bu tek cihaz üzerinden sizlere sunulmuş olan model bildiğiniz üzere arkadaşlar Asus R O G Phone iki olarak tercihleyebiliyorsunuz. Asus R O G Phone ikiyi tercihlemediğiniz esnada GameNoob otomatik olarak yine A O Exe, yani daha doğrusu A O motorunu Asus R O G Phone iki olarak P U B G Mobile oyununu başlatıyor. Herhangi bir şekilde içerisinde tercihlemiş olduğunuz farklı model numaraları olsa da P U B G Mobile oyununa başlarken maalesef ki Asus R O G Phone iki olarak tercihimizi sağlıyoruz. Diğer model numaraları maalesef P U B G Mobile oyunu için geçerli değil. Elbette günümüzde birçok yeni çıkan cihazların olmasına rağmen Asus R O G Phone ikiyi tercihlemesinden kaynaklı arkadaşlar Asus R O G Phone ikinin temel çekirdek fonksiyonlarını sizlere belirtiyor bu noktada. Sade bir şekilde bu konuya değinecek olursak sevgili dostlar, örnek veriyorum Asus R O G Phone ikinin işlemci çekirdeği gücü iki bin megahertz olarak deneyimledik. iki bin megahertz üzerinden Asus R O G Phone ikinin çekirdek performansı üzerinden sizlere bir kısıtlama getiriyor işlemciniz üzerinde. Bu işlemcinizin kısıtlamasından kaynaklı hem ekran kartınıza hem de işlemcinize büyük bir darboğaz söz konusu oluyor sevgili dostlar. Bunun getirmiş olduğu darboğaz neticesinde de oyun içerisinde kasmalarınız ve donmalarınız mevcut arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl meselemize. Benim sistemim iyi fakat oyunum çok fazla donuyor. Bildiğiniz üzere bunun birden fazla nedeni var. En önemli etmenlerden birisi arkadaşlar, GameLoop üzerinde maalesef sistemimiz üzerinde bulunan bileşenleri tam verimli bir şekilde kullanamamamızdan kaynaklı. Ekran kartımız olsun, işlemcimiz olsun, RAM'imiz olsun, bunları maalesef tam verimli bir şekilde kullanmıyor. Zaten bunu daha önce birden fazla kez videolarımda değinmiştim. Fakat kısaca değinmem gerekirse sevgili dostlar, işlemcimiz maalesef ki megahertz olarak çekirdek frekansı olarak kısıtlanıyor. Aktif bulunan çekirdeklerimiz üzerinden bizlere sunmuş olması gereken performansı tam verimli bir şekilde deneyimleyemediğimiz için diğer çekirdeklerimiz de uykuya geliyor arkadaşlar. Yani çekirdeklerimiz pasif konuma geliyor. Bunun yanı sıra da elbette ekran kartı kullanımımız. Sistemi yeterli olan kardeşlerimizin ya da abilerimizin ekran kartı kullanımı düşük olması nedeniyle hem işlemcimize hem de ekran kartımıza büyük bir darboğaz söz konusu. Elbette bir diğer husus arkadaşlar, GameLoop'un dört gigabayt ile emülatörü sınırlandırması. Bildiğiniz üzere Asus R O G Phone ikiler dört gigabayt olarak GameLoop üzerinde sınırlandırılmış. Sizin kendi bilgisayarınız üzerinde maalesef ki sahip olduğunuz RAM'in tam verimli bir şekilde kullanamamasından dolayı arkadaşlar RAM'leriniz eksik veya performansına kayıp bir şekilde oyunun deneyimini sağlayabiliyorsunuz. Yine belirtmek isterim ki daha önce de bir videomda buna değinmiştim arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl soruya. Ben bu oyunu kasmadan donmadan akıcı bir şekilde oynayabilir miyim sorusu. Elbette hayır arkadaşlar. Çevremde ve arkadaşlarımın da kendi sistemleri üzerinde sahip oldukları donanım bileşenleri üzerinden konuşuyorum bu noktada. Örnek veriyorum Mehmet abimiz. Mehmet abimizin i dokuz on ikinci nesil bir işlemcisi var ve R T X üç bin doksan gibi bir ekran kartıyla bu işlemciyi besliyor. Tabii ki de günümüz koşullarında sisteminin gayet iyi ve yeterli olduğunu hemfikiriz bu konuda. Maalesef onun da oyun içerisinde kasma donmaları mevcut. Özellikle kalabalık ortamlara girmesinden kaynaklı yaşanan F P S dropları söz konusu oluyor bu noktada. Bunun birden fazla nedeni var. Bu sebeplerden birini söyleyecek olursak arkadaşlar, oyun içerisinde gün geçtikçe daha fazla skin gelmesi ve texture detaylarının artması. Bu texture detaylarını örnek verecek olursak, bir noktaya girdiğiniz esnada o kalabalık ortamda oyuncuların birden fazla üzerinde skin barındırıyorsa, örnek veriyorum araç skini, silah desenleri, kıyafetler, bombalar vesaire vesaire vesaire, bunlar artarak çoğalıyor arkadaşlar. Bunlardan kaynaklı maalesef ki kasma donma sorunları mevcut. Bunları işlemcimiz üzerinden bir render aldığı için ekran kartımıza herhangi bir şekilde veri akışı sağlanamadığından Bu noktada kasma donma sorunlarımız mevcut arkadaşlar. Peki bu kasma donma sorunlarını minimize etmek adına en ideal sistem bileşenleri nedir? Donanımlar nedir? Bunları soruyorsanız da dostlar sizlere bir naçizane fikir olarak kendim de deneyimlemiş olarak arkadaşlar A M D tarafında en az Ryzen beş iki bin altı yüz X ve üzeri bir işlemci. Ryzen beş iki bin altı yüz X'te normal şartlarda F P S droplarıyla çok fazla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ama bütçeniz yetiyorsa benim tavsiyem üç bin altı yüz ve üç bin altı yüz üzeri işlemcileri tavsiye ediyorum arkadaşlar. A P U sistemleri kesinlikle ve kesinlikle tercihlemeyin dostlar. A P U sistemler özellikle çok fazla soru geliyor. Adam almış A P U bir sistem. Örnek veriyorum Ryzen üç üç bin iki yüz G gibi bir işlemci almış ve yanına ekran kartı takmamış. Ekran kartı takmadığı gibi tek kanal RAM slotuyla bu bilgisayarı, daha doğrusu sistemi çalıştırmak istiyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar A P U sistemler çift kanal RAM ile çok daha performanslı çalışabiliyor. yüzde kırk, yüzde elli yarı yarıya bir fark var. Bu noktada da elbette sistem üzerinde performans kayıpları yaratacaktır. Benim tavsiyem arkadaşlar A P U sistemlerden bir noktada P U B G Mobile oyunu için uzak durmanız. Intel tarafına girecek olursak sevgili dostlar, Intel içerisinde daha doğrusu tekli çekirdek performansı Intel'lerin daha iyi olduğuna kanaat getirebiliyoruz. Tabii ki çoklu çekirdek performansında A M D rakiplerine kıyasla bir tık daha öne geçebiliyor. Fakat tekli çekirdek performansı özellikle P U B G Mobile oyunu üzerinde arkadaşlar tekli çekirdek performansı çok çok önemli. Bu noktada tercih edebileceğiniz Intel üzerindeki işlemcilerden ilki i beş dokuz bin dört yüz F. onuncu nesil işlemcilere değinecek olursak da i üç on bin yüz F'i tercihleyebilirsiniz dostlar. Bu iki işlemci günümüz şartlarında P U B G Mobile oyununda sizlere güzel bir oyun deneyimi sunabilir. Tabii ki de daha düşük nesilde olan işlemciler sizlere oyun deneyimi sunmaz mı? Elbette sunar. Ama akıcı bir oyun deneyimi sağlamak istiyorsanız arkadaşlar bu tür sistemlere sahip olmanız lazım. Özellikle tek kanal RAM'li sistemlerde arkadaşlar performans kaybı P U B G Mobile'de çok fazla. Bunu kendim de deneyimlemek adına ben birden fazla kez test sağlamıştım. yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuzlara kadar daha fazla bir drop oranı mevcut tek kanal RAM'li bilgisayarlarda. Yine bana çok fazla sorulmuş olan sorulardan birisi olan e abi yayıncıları izliyoruz, oyunları kasmadan donmadan oynayabiliyorlar. Yayınlarda gayet akıcı bir şekilde oyunları deneyimleyebiliyorlar kendileri. Arkadaşlar bu büyük bir yalandır. Yani size şöyle söylemek gerekirse örnek veriyorum, bu tamamıyla kayıt esnasında yayına sunulan kodekten kaynaklı arkadaşlar. Örnek veriyorum oyun doksan F P S ama doksan F P S değil elbette. Oyun doksan F P S olduğu için sizlere kareleri daraltarak altmış karede, saniyede daha doğrusu altmış kare yayına aktarması gerekiyor. Bu altmış kareden kaynaklı da kasmaları donmaları maalesef göremiyorsunuz arkadaşlar. Elbette oyun on F P S'e beş F P S'e düştüğünde bunu deneyimleyebiliyorsunuz ama F P S yetmişteyken altmıştayken bunları kendiniz gözlemleyemezsiniz arkadaşlar. Yayıncının gözünden görmüş olduğunuz oyun deneyimiyle yayından izlemiş olduğunuz oyun deneyimi birbirinden çok çok farklı. Özellikle O B S içindeki ayarlardan kaynaklı arkadaşlar sizlerin yayından görmüş olduğunuz akıcı oyun deneyimini bazı noktalarda yayıncılar kendileri deneyimleyemiyor.
Bu tamamıyla arkadaşlar O B S ya da farklı yayın araçlarından kaynaklı. Bir diğer konu ise sevgili dostlar, tabii ki de çok fazla sormuş olduğunuz, abi benim sistemim şu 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 özelliklere sahibim, oyunum çok fazla donuyor. Benim az önce bahsetmiş olduğum işlemci, daha doğrusu donanımlardan daha düşük bir donanıma sahibim ama ben kastım dolsun ama ben bu kasma donmaları minimize etmek istiyorum, ne yapmalıyım konusu. Bildiğiniz üzere arkadaşlar her ne kadar GameLoop içerisinden ayar yapmış olsanız da maalesef ki Windows üzerinden de ayar yapmanız gerekiyor. Bu noktada sizlere verebileceğim tavsiyeler çok çok fazla. Zaten YouTube içerisinde Windows performans arttırma yazdığınızda karşınıza birçok rehber videosu çıkacaktır. Bunlara değinmeme bile gerek yok. Ama çok fazla sisteminizi karıştırmanızı tavsiye etmem. Özellikle Regedit'tir, kaynak izlemelerdir vesaire bunları kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bilgisayarınız üzerinde çok fazla karmaşıklığa neden olduğunuz için arkadaşlar yardım talebinde bulunduğunuz noktada maalesef ki sizlere yardımcı olamıyorum. Benim size tavsiyem ilk etapta arkadaşlar güncel bir sistem kurmanız. Eğer ki tam performanslı bir Windows deneyimini sağlamak istiyorsanız arkadaşlar Ghost Spectre'ı sizlere önerebilirim. Ghost Spectre custom bir I S O'dur arkadaşlar. Sizlerin yerine yapacak olduğunuz performans ayarlarını otomatik olarak kendisi yapılmış sade bir şekilde sizlere sunuyor. Bu noktada Ghost Spectre ile Windows onun üzerinde kayda değer gerçekten bir performans farkı var. Özellikle oyunlar içerisinde altı yedi F P S, bazı oyunlarda on F P S gibi F P S farklılıkları mevcut. Onun haricinde kullanmış olduğu RAM miktarı Ghost Spectre'da dokuz yüz megabayt boşta. Bizim kendi kullanmış olduğumuz Windows üzerinde yaklaşık iki gigabaytlara kadar çıkabiliyor. Bu noktada Ghost Spectre'da kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Onun haricinde yapmanız gerekenler arkadaşlar chipset driverlarınız, BIOS driverlarınız ve ekran kartı driverlarınızı sürekli güncel tutmanız. Bu güncellemeleri farklı aracı programlar üzerinden gerçekleştirmeyin arkadaşlar. Özellikle Driver Booster, işte Driver Pack Solution gibi programları kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Regedit dosyası üzerine girmiş olduğu değerler neticesinde arkadaşlar bilgisayarınıza virüsler bulaşabiliyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani Epitop'u güncelleyecek olduğunuz driver sayısı üç arkadaşlar. Bunlar kritik driverlar olduğu için yine saymış olduğum chipset driver'ı, BIOS driver'ı ve ekran kartı driver olmak üzere üç driver'ı sürekli güncel tutmanız lazım. Bu tür aracı programları kullanmayın arkadaşlar. Yani kendinize iki dakikanızı ayırın, internet sitesinden kendinize indirebiliyorsunuz. Zaten üreticilerin kendi sitelerinde bu driver'lar mevcut. Driver Pack gibi, Driver Booster gibi programlar arkadaşlar kendi bünyesinde barındırmış olduğu driver'ları size sunar. Üreticiler kendi driver'larını yenilediği zaman Driver Booster gibi programlarda artık eski sürüm driver'lar mevcut olabiliyor. Bu noktada da bunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Onun haricinde bilgisayarın üzerine bir virüs programı bulundurmanız. Ben normal şartlarda Defender'ı önerebilirdim. Fakat Defender arka planda çalışırken çok fazla veri kullanımı söz konusu olabiliyor. Bunlardan işlemci kullanımı, RAM kullanımı, disk kullanımı gibi birçok faktör mevcut. Kendim de kullanmış olduğum Malwarebytes'ı kesinlikle öneriyorum. Malwarebytes on dört günlük bir deneme sürümü mevcut. Bu video kesinlikle sponsorlu değil arkadaşlar. Malwarebytes ve Doktor Web gibi Antivirüs programları gayet güzel şekilde çalışıyor, sisteminizi koruyabiliyor. Tabii ki de on dört gün sonrasında offline bir virüs programı kullanmış oluyorsunuz. Yani offline nedir? Örnek veriyorum, bir dosyaya sağ tıklayıp tara demediğiniz sürece bilgisayarınız aktif olarak bu virüs programı çalışmaz dostlar. Defender'ın yaptığı görevin hayli hayli kat kat fazlasını yerine getiriyor Malwarebytes gibi antivirüs programları. Haftada bir kez bilgisayarınızı taratmanız sizin için en ideal kullanım koşulunu yaratacaktır arkadaşlar. Bunların haricinde elbette çok fazla karşılaşmış olduğum M S config üzerinden işlemci çekirdeklerinizi açmak. Bunlara çok fazla değinmeme rağmen arkadaşlar hala yapanlar var ve hala yaptıkları gibi bilgisayarı üzerinde performans kayıplarını da kendileri de gözlemleyebiliyor. Örnek verecek olursak Mustafa adlı bir kardeşimiz vardı. Buradan kendisine selam olsun. Bilgisayarına bağlanmıştım. i beş on ikinci nesil bir işlemcisi vardı. İşlemcisi sürekli kısıtlı bir şekilde çalışıyor. BIOS'unu güncelliyorum. BIOS üzerinden birçok ayarı yapıyorum. Yok arkadaşlar, üç nokta elli gigahertz'e sınırlı kalıyor. Normalde dört nokta iki gigahertz'e kadar bir turbo frekansa sahipti o işlemcide. Yapıyorum yapıyorum. Orayı değiştiriyorum. Oraya güç planı giriyorum. Güç planı ayarlarını değiştiriyorum vesaire vesaire. Bu yaptıklarıma rağmen hiçbir şekilde çözüme ulaşamamıştım. En son aklıma gelen M S config üzerinden bir çekirdek sayılarına bakayım dedim. Belki açmıştır. Bir baktım ki M S config üzerinden çekirdek sınırlamasını getirmiş oradan. Tabii ki akıllı arkadaşlarımız kim gösteriyorsa bunları bilmiyorum. Yani Technopat üzerinden olsun, Recep Baltaş abimiz olsun, bunlara defalarca kez değinmesine rağmen M S config üzerinde açmış olduğunuz işlemci çekirdekleri sadece işlemci çekirdeklerinizi kısıtlamaya yarar arkadaşlar. Bunları kim kullanır? Uygulama yapımcıları, program üreticileri gibi yazılımcılar arkadaşlar Windows üzerinde çekirdekleri kısıtlamak için performans ölçümü yapmak için bu noktada çekirdeklerini kısıtlayabilirler. Windows zaten boot ederken, yani bilgisayarınızın açma kapama düğmesine bastığınız andan itibaren arkadaşlar sisteminiz tüm çekirdekleri boot eder. Bu noktada arkadaşlar elbette M S config üzerinden hiçbir şekilde ayarınızı açmıyorsunuz. Bir diğer soru, hangi Windows sürümünü kullanmalıyım? Çok fazla kafa karışıklığı var arkadaşlar. Sizin kullanacak olduğunuz Windows sürümü tamamıyla bilgisayarınız üzerinde bulunan sistem bileşenlerine dayalıdır. Buraya dipnot olarak girmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Bilgisayarınız üzerinde hard disk varsa, yani sisteminiz hard diske kuruluysa kesinlikle Windows onu kullanmayın. Windows on hard disk katili olarak biliniyor zaten. Hard diskinizden tam verimli bir şekilde performans almak istiyorsanız Windows yedi, Windows sekiz ya da Windows sekiz nokta bir gibi sürümleri kullanabilirsiniz. Eğer S S D'ye sahipseniz arkadaşlar Ghost Spectre'ı kullanabilirsiniz, Windows onu kullanabilirsiniz. Tabii ki de Windows on bire geçmek isteyen dostlarımız da olacaktır. Windows on bir ile Windows on tamamıyla aynı çekirdek motorunu kullanıyor. Çok samimi kardeşim, arkadaşım olan Levo, yazılımcı arkadaşım Levo zaten bunu size defalarca kez söylemişti. Discord adresinden sürekli bildiriyordu. Windows on ile Windows on bir aynı çekirdek motorunu kullandığı için tamamıyla farklı bir tema deneyimi sağlamak istiyorsanız Windows on bire geçebilirsiniz dostlar. Bu noktada söylenebilecek çok fazla yorum ve sizlere söylemem gereken bilgi elbette var. Fakat videonun uzamaması adına arkadaşlar videoyu bu noktada sonlandırmak istiyorum. Umarım bu bilgiler sizlere yardımcı bir içerik olmuştur.
Yine ben kartlara sizlere yardımcı olabilecek içerikleri buralara bırakıyorum. Özellikle sanal RAM, GameLoop ayarları gibi birçok ayarlar mevcut kanalımda, videolara göz atabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha doğrusu like butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Canlı yayınlarımıza katılarak ve Discord kanalımıza gelerek teknik destek, daha doğrusu kafanızdaki aklınızdaki soruları bizlere sorarak yardımcı olabileceğimden emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim. Sizleri kocaman seviyorum. Bay bay.